Partisi'nin çok değerli Genel Merkez Kurul üyeleri, değerli il başkanımız, ilçe başkanlarımız, değerli yol arkadaşlarım, siyasi partilerin ve sivil toplum kuruluşlarının çok değerli temsilcileri, değerli muhtarlarımız, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Bugünkü basın toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Ekranları başında ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri izleyen vatandaşlarımıza da buradan, bu güzel şehrimiz Bolu'dan selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Değerli arkadaşlar, üç gün önce altı Şubat Kahramanmaraş depremlerinin yıl dönümüydü. Kahramanmaraş'ta depremden bir buçuk yıl önce yaptığım konuşmada bölgenin deprem riskine dikkat çekmiştim. Bu işin şakası yok demiştim. Bu işin sonra bakarızı yok demiştim. O gün o konuşmayı yaptığım, hükümeti depreme karşı uyardığım otel depremde yıkıldı. Uyarı yaptığım otel yerle bir oldu, un ufak oldu. Ve enkazdan tek bir sağ vatandaşımız çıkmadı, kurtulamadı. Ben bir kez de buradan, Bolu'dan yüksek sesle uyarıyorum. Bolu için de uyarıyorum. Deprem işi şakaya gelmez diyorum. Başta Naci Görür hocamız olmak üzere uzmanlar ne diyor? bin dokuz yüz doksan dokuz depremlerinde Kuzey Anadolu fayının kuzey kolu Bolu yöresinde tam olarak kırılıp ana kola ulaşamadı. Bu nedenle buralarda, yani Bolu ve çevresinde nitelikli depremler beklenebilir diyor. Ülkesini, insanını seven bir vatandaş olarak yalvarıyorum ki bu ülkenin yıkımı önlenebilir afetlere feda edecek tek bir canı dahi yok. Önlem alınmalı, önlem. Devletin tüm imkanları seferber edilmeli. Milletimize bir kez daha on yedi Ağustos, on iki Kasım ve altı Şubat acıları yaşatmayalım diyorum. Çünkü değerli arkadaşlar, deprem öldürmüyor. Ne öldürüyor biliyor musunuz? Bizim adamımız denilerek denetimi yapılmayan dükkanlar öldürüyor. Bizden biri denilerek kontrolsüz dikilen binalar öldürülüyor, öldürüyor. Tanıdıklara, eş, dost, müteahhitlere dağıtılan ruhsatlar öldürüyor. Yolsuzluk öldürüyor, ihmalkarlık öldürüyor, tedbirsizlik öldürüyor. Deprem değil, bu zihniyet, bu yönetim anlayışı öldürüyor. Değerli arkadaşlar, gerçekten eğer tedbir alınmazsa, önlemler alınmazsa, Allah korusun ülkemizde daha çok acılar yaşarız.
Halk arasında bir söz vardır biliyorsunuz. Kaza geliyorum demez diye. Ama deprem geliyorum diyor. Bilim insanları lokasyonu veriyor. Diyor ki şu konum diyor. Depremin yaklaşık büyüklüğünü veriyor ve yaklaşık da zamanını veriyor. Ha nokta atış şu gün şu dakika olacak diye artık şu anda elimizde öyle bir şey yok. Bugün itibariyle bilim buna müsaade etmiyor ama belli coğrafyada, belli şiddette, belli bir zaman aralığında depremin geleceğini bilim insanları söylüyor ve oluyor. Bakın Kahramanmaraş depremlerinden bir süre önce bir tatbikat yapıldı. Pazarcık merkezli bir depremin tatbikatı yapıldı. Ve yapılan o tatbikatta benim bahsettiğim konuşmayı yaptığım otelin yıkılacağı da yazıyor raporlarda. Yani o bölgede deprem riski büyük ve deprem olduğunda şu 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 binalar sağlam değil yıkılacak diye bunların hepsi çalışılmış, yazılmış, çizilmiş. Onun için bilinmeyen şey demiyorum. Bütün bu olan biteni eğer sadece ve sadece bir kader planı diye tanımlayıp elinizi böyle sabunlayıp yıkayıp çıkarsanız meseleden, bu iş ülkeyi doğru yönetmek anlamına gelmez. Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Ama tedbir alacağız ya. Tedbir almadan olan bitene sadece takdir deyip geçmek, böyle bir şey bizim inancımızda da yok. İnsanları yanlış yönlendirmeyin. Sorumluluğun üstlenin. Bakın o gün bugündür tam bir yıl geçti. Bir yıldır arkadaşlar üç yüz on iki bin tane konut sözü verilmişti. Geçen Mayıs seçimlerinden önce bizzat Sayın Erdoğan tarafından aslında sekiz yüz elli bin konut ihtiyacı var da bir yılda dedi üç yüz on iki bin konut yapacağız dedi. Seçime öyle girdi. Şu anda Kahramanmaraş'ta yapılan konut yüzde on bile değil. Bir yılda söz verilenin yüzde onunu bile yapamadılar. Hem tedbirde eksiklik var, hem de deprem sonrası şehirleri ayağa kaldırmayla ilgili çalışmalarda büyük eksiklikler var maalesef. Biz çalışıyoruz, hazırlanıyoruz. Bakın, bizim afetle ilgili eylem planımız ta iki bin yirmi birde açıklandı. İki buçuk sene önce. Afet yönetimi nedir, nasıl yapılır, devlet nasıl yapılandırılır? Bir, Şehircilik ve Afet Yönetimi Bakanlığı kurulması lazım diyoruz. Afet Yönetimi, AFAD adlı kuruluş bir bakanlığın altındaki bir birim. Sesini yukarılara duyuramıyor. Ve ehil ve yetkili kadrolar, liyakatlı kadrolar olmayınca da iş üretemiyor. Tek tek burada yazdık hepsini. Deprem oldu. Depremin yaraları nasıl sarılır? Ne yapılmalı? Depremden hemen bir ay sonra altı Mart tarihinde sayfalar dolusu depremden ve depremle beraber gelen sıkıntıdan çıkış önerilerimizi yazdık. Bunlar yapılmalı dedik. Acil dedik. Hükümete gönderdik bunların hepsini. Bütün bakanlara, herkese.
Ve maalesef arkadaşlar, mesele depremse arkasından inşaat. Mesele inşaatsa hemen akla rant geliyor. İnanılır gibi değil. Bütün bu depreme uğrayan illerimizde baktığımızda büyük bir belirsizlik var. Kim ne yaptığını, ne zaman yapacağını bilmiyor. Vatandaşlarımız soru soruyor, sordukları soruların hiçbirinin cevabını alamıyorlar. Çünkü yerinden yönetim anlayışı yok. Çünkü kararlar hep Ankara'ya gidiyor. Yerelde yetki yok. Oysa ki depremle ilgili sorunların çözülmesi için merkezi hükümet, yerel yönetimler ve sivil inisiyatif, yani sivil toplum kuruluşları, dernekler, vakıflar, odalar. Bu üç ayaklı saç tamamlanmayınca merkezi hükümet, yerel yönetim ve sivil inisiyatif, bu üç ayaklı saç tamamlanmayınca bu sorun çözülmez, çözülemez. Onun için çözülemiyor. Onun için sıkıntılar büyüyerek devam ediyor. Değerli arkadaşlar, tabii ki deprem ülkemizin en dikkat etmemiz gereken hususlarından bir tanesi. Ve her alanda ama her alanda depremle ilgili bütün hazırlıkların, tedbirlerin alınması en önemli meselemiz. Ancak şöyle bir Türkiye'nin genel durumuna baktığımızda ve vatandaşlarımızın en büyük günlük şikayeti nedir diye baktığımızda hangi şehre gidersek gidelim arabamızdan, otobüsümüzden şöyle adımımızı sokağa attığımız anda etrafımızı emekliler çeviriyor. Feryat ediyorlar. Biz bu emekli maaşıyla nasıl geçineceğiz diyorlar. Verilen artışlar enflasyonun çok altında kalıyor. Çünkü emeklilerimize verilen zamlar TÜİK'in bozuk terazisiyle ölçtüğü enflasyona göre veriliyor. Gerçek enflasyona göre maaş artışları yapılmıyor. Onun için fiilen Türkiye'de emekliler, asgari ücretler, Türk lirası cinsinden sabit maaşla geçinen herkes sürekli fakirleşiyor. Bakın daha yeni TÜİK gelir dağılımı istatistiklerini açıkladı. Yani gelir dağılımı ne demek? Bir ülkedeki toplam gelir adil bir şekilde paylaşılıyor mu? Yoksa ülkenin ekonomisi büyüyor ama bu zengin daha zengin, fakir daha fakir mi oluyor? Bunun istatistiği. Kendileri açık açık ilan ettiler bakın. Gelir dağılımındaki adaletsizliğin büyüdüğünü TÜİK raporları da ortaya koymuş durumda. Zenginle yoksul arasındaki uçurum sürekli büyüyor. Son beş yıldır arkadaşlar reel anlamda geliri artan toplumun sadece yüzde beşi. Yani toplumun gelir seviyesi en yüksek yüzde beşlik kesimi var ya, son beş yıldır sadece onların geliri artmış. Geri kalan yüzde doksan beşlik kesim ya gelir değişmemiş ya da yoksullaşmış. seksen beş milyonluk ülkede sadece dört milyon insanın geliri enflasyon üzerinde artmış. Gerçek enflasyon üzerinde. Geri kalan seksen beş milyonun seksen bir milyonunun ya geliri artmamış ya da fakirleşmiş. Ülkeye getirdikleri durum bu. Bir başka rakam daha söyleyeceğim. Ülkenin en yüksek gelire sahip olan yüzde yirmilik kesimi, yani on yedi milyon insan, bütün gelirin yüzde ellisini alıyor. Tam yüzde ellisini. Yani ülkenin en yüksek gelirinin, şöyle sıralamayı dizdiğimizde insanları, beş kişiden en yüksek gelire sahip olan bir kişi toplamın tam yarısını alıyor. En düşük gelire sahip olan yüzde yirmilik ise toplam gelirin sadece yüzde altısını alıyor. Yani seksen beş milyonu şöyle gelir sıralamasına göre dizdiğinizde üstteki yüzde yirmilik kesim, beşte birlik kesim toplamın yarısını alıyor. Alttaki yüzde yirmilik kesim de sadece yüzde altısını alıyor. Bunlar TÜİK rakamları. Ve son yirmi yılın en kötü noktasındayız bu açıdan. Yani gelir dağılımının en çok bozulduğu günler bugünler. Ve son beş yıl özellikle. Pastanın yarısını alanlar var. Bir de yüzde altısını alanlar var. Uçuruma bakar mısınız ya? Türkiye'yi siyasette iki kutba hasbetmek isteyenler, iki kutuplu siyaset için her şeyi yapanlar, öteki, beriki, benden misin, değil misin diyenler, ekonomide de iki kutup oluşturmayı başardı. Orta sınıfı darmadağın ettiler. Artık aynı ülkede, aynı devletle yaşayan iki farklı coğrafyanın insanıyız maalesef. Yüzde elliye sahip olan, pastanın tam yarısına sahip olan yüzde yirmi ve sadece yüzde altı ile geçinmeye çalışan bir diğer yüzde yirmi. Yani sipariş verenler ve siparişi getirenler, story atanlar ve onları izleyenler, ev üstüne ev alanlar ve kiralarını ödeyemeyenler, senede birkaç kez arabasını yenileyenler, belediye otobüsüne binerken hesap yapanlar. Durum maalesef bu. Üniversite okuyup çalışarak aylık maaşlarından artırarak birikim yapmak artık bir hayal. Vatandaşlarımızın kahir ekseriyeti için bırakın bir evi, bir araba almak hayal. Huzurla şöyle bir restoranda yemek yiyebilmek vatandaşlarımızın önemli bir kısmı için artık bir hayal. Durum bu, tablo bu. Bakın, Türkiye'de bir emekli vatandaşımız eğer sadece emekli maaşıyla geçiniyorsa ve oturduğu ev kendinin değilse artık açlığa mahkum. Mümkün değil. Hesap kitap tutmuyor. Yani emekli maaşıyla kiramı ödeyeyim, temel gıda ihtiyaçlarımı karşılayayım.
Üstüme başıma bir şeyler alayım. Mümkün değil. Bugünkü emekli maaşlarıyla artık bu hesap kitap tutmuyor. Gerçekten çok yazık oldu ülkemize. Yani bu büyük ve güzel ülke bu duruma düşmemeliydi. Ve bunun sebebi arkadaşlar sadece ve sadece kötü yönetim ya. Başka bir şey değil, inanın değil yani. Sadece kötü yönetim. iki bin on sekiz yılından bu yana, başkanlık sisteminden bu yana toplumun her kesimi fakirleşirken sadece dört milyon kişinin geliri arttı. O kadar. Biz ekonomi yönetiminin başındayken dirhem dirhem biriktirdiğimiz, vatandaşımızın alın teriyle ödediği vergileri, rezervleri, yedek akçeleri çarçur ettiler. Hatırlayalım. Birinci damat döneminde Merkez Bankası'nın yıllardır birikmiş olan yedek akçesini bir gecede sıfırladılar ya. Bir gecede. Biz onları kara günler için biriktirmiştik. Hiç acımadılar. Yıllardır biriken döviz rezervlerini harcadılar, harcadılar, arka kapıdan sata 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 sata. Şu anda Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu eksi. Eksi elli milyar, eksi elli beş milyar dolarda dolaşıyor. Yani Merkez Bankası'nın elindeki dövizden, altından çok daha fazla borcu var. Ülkenin Merkez Bankası'nı borca batırdılar ya. Biz onlara memleketin kasasını dolu teslim ettik. Hepsini miras yedi hayırsız evlat gibi har vurup harman savurdular. iki bin on sekizde tek imzayla tüm yetkiyi ellerine aldıklarından sonra Türkiye'de orta direk yıkıldı. Rahmetli Özal'ın çok önemsediği ki orta direk tabirini Türkiye'de yerleştiren odur. Çadırın orta direğini çökerttiler. Yoksul daha da yoksullaştı. Ve ben onun için buradan, Bolu'dan diyorum ki bu anlattığım bütün tablo var ya, anlattığım Türkiye tablosu. Buradan Sayın Erdoğan'a seslenmek istiyorum Bolu'dan. Bu tablo sizin eseriniz. Başkasının değil. Bize, bize yoksulluğun resmini çizdiniz. Bize adaletsizliğin resmini çizdiniz. Bize haksızlığın resmini çizdiniz. Orta sınıf diye bir şey bırakmadınız. Nasıl ki orta direği alırsanız çadır çöker, işte siz de ülkeyi çökerttiniz. Ben sizin eski bir çalışma arkadaşınız olarak ama herhangi biri değil, ekonomide bu ülkenin en müreffeh günlerini yaşatan ekibin başındaki insan olarak soruyorum. Niçin? Ne uğruna bu ya? Niçin? Değerli arkadaşlar, Bolu'dayız. Bir tarım kentindeyiz. Bir sanayi kentindeyiz. Bolu'da gerçekten yok yok. Tavuk çiftlikleri burada, buğday burada, mısır burada, patates burada.
Kayak merkezleri burada. Abant Gölü, Yedi Göller, Gölcük Tabiat Parkı, tabiat harikası. Aklınıza gelebilecek ne kadar güzellik varsa hepsinin Bolu'da örnekleri var. Fakat arkadaşlar başka şeyler de burada ki işte bütün bu anlattıklarım maalesef sıfırlıyor. Yok ediyor. Şaka kılıfına girmiş türlü cümlelerle kadınlara laflar sıralayanlar burada. Bir dizideki sahneye yetişme telaşına kapılıp görevini unutanlar burada. Siyasi ihtiraslarını, şahsi gündemlerini Bolu halkından önemli görenler burada. Ayrımcı zihniyetini güzel şehrimiz Bolu'ya boca edenler burada. Ama endişeye mahal yok. Çünkü bizler de buradayız. Nasıl ki Türkiye birden büyüktür diyorsak, Bolu'da, Bolu halkı da bir kişinin, bir kişinin siyasi çıkarlarından büyüktür diyoruz. Çünkü arkadaşlar DEVA'nın kadroları burada. Bolu'da. Biz Bolu doğasıyla konuşulana kadar buradayız. Biz Bolu tarımıyla, sanayisiyle, üretimiyle konuşulana kadar buradayız. Biz Bolu sadece Türkiye'de değil, dünyada turizmiyle konuşulana kadar buradayız. Değerli arkadaşlar, yerelde çözümler üreteceğiz, yerelde. Tüm siyasi partilere örnek olacağız. Bir şehir nasıl yönetilir göstereceğiz ki ülke nasıl yönetilir anlasınlar. Hep beraber otuz bir Mart günü oy pusulasını, oy pusulasını elimize aldığımızda, damgayı DEVA logosunun altına bastığımızda inşallah tüm itirazlarınızı sıralamış olacaksınız. Çünkü Bolu hakla, adaletle yönetilmeyi hak ediyor. İzzet Baysal bu şehrin evladı değil mi? Ankara'yı beklemeden şehrin nasıl şahlanabildiğini Bolu çok iyi biliyor. Yeter ki iyi yönetilsin, akıllı işler yapılsın. O yüzden biz Bolu'ya yerelin gücünü kazandıracağız arkadaşlar, yerelin. Değerli arkadaşlar, biz ısrarla iki şey söylüyoruz. Ne diyoruz? Bir, biz iyi yönetiriz diyoruz. İki, biz temiz yönetiriz diyoruz. İyi yönetiriz dediğimizden kastımız ne? Bakın, seçim geliyor diye değil. Ta iki sene önce yerel yönetimler ve şehircilik eylem planımızı biz ortaya koyduk. Bütün detaylar burada yazılı. Bakın, karınca duası gibi ince ince. Yapılacak her şeyin bütçesi belli. Takvim belli. Bunu her konuda uzman insanla ve devlet yönetme, belediye yönetme tecrübesi olan insanlarla beraber hazırladık.
Bununla da yetinmedik. Ne yaptık? Türkiye'de ilk defa belediyecilikle ilgili bir etik kurallar bildirgesi hazırladık. üç sayfa boyunca bir, iki, üç ilk defa bizim belediye başkan adaylarımız bu etik kurallar bildirgesini imzalayarak aday oluyorlar. Yani seçildiğim zaman belediyeyi ben bu ahlaki kurallar çerçevesinde yöneteceğim diyorlar. Bunu taahhüt ediyorlar. Ondan sonra adayımız oluyorlar. Biz bunu hazırlamadan önce şöyle bir arkadaşlar dedim ki bir araştırın bakalım dedim. Bundan önce hangi partinin ne tür çalışması var? Bir tane örnek bulamadılar ya. Yok. Kimsenin aklına gelmemiş. Çünkü belediyecilik gelince insanların aklına öyle etik meseleymiş, ahlaki mesele gelmiyor. Akla rant geliyor, rant. Mesele orada. Onun için ilk biz hazırladık. Yani daha dört yaşındaki bir siyasi partiye mi düşmeliydi böyle bir şeyin aklına gelmesi ve hazırlanması? Tabii ki bizim kanunlarımız var ama kanunlar lastik gibi. O tarafa sündür, bu tarafa sündür. Bir de kitabına uydurma diye bir maalesef yanlış anlayış da var Türkiye'de. Dolayısıyla şöyle bir baktığımızda gerçekten merkez hükümette de, yerel yönetimlerde de çok büyük israf var. Çok büyük yanlışlar var, yolsuzluk var, hırsızlık var. İşte biz henüz merkezi hükümette olmadığımız için, belediyeleri bu seçimde yönetmeye talip olduğumuz için ne yaptık? O kanunun large, rahat, esnek alanı içerisinde kendimize bir etik çerçeve çizdik. Yani dedik ki bizim belediye başkanlarımız seçildiği takdirde bu kurallara uygun bir şekilde işlerini yapacaklar dedik. Ki burada biz bir örnek teşkil edelim. Ki başka partiler, özellikle de merkezi hükümet bir baksın burada ne oluyor diye. İnanın akıllarına gelmiyor. Akıllarının ucundan geçmiyor bu tür şeyler. Biliyoruz, iyi tanıyoruz. Fakat böyle gelmiş, böyle gider diyemeyiz. Böyle gelmiş, böyle gitmez demek zorundayız. Aksi halde görevimizi yapmamış oluruz. Yanlışlar karşısında dik durmamız gerekiyor. Yanlışlarla sonuna kadar mücadele etmemiz gerekiyor. Ve bu mücadele iradesi bizim kadrolarımızda var. Çünkü bizim kadrolarımız alnı açık, başı dik kadrolar. Hiçbir şeyden korkusu olmayan kadrolar. Tehditle ya da teşvikle eğilip bükülmeyecek kadrolar bizim kadrolarımız. Onun için rahat rahat konuşuyoruz bütün bunları. Onun için kendimizden emin bir şekilde yol yürüyoruz.
Bu seçimler evet, belediye başkanlarımızı ve belediye meclis üyelerimizi seçeceğimiz seçimler. Ama bu seçimlerden çıkacak sonuçlar aynı zamanda hükümete, iktidara bir uyarı niteliği taşımalı. Yani eğer bu seçimlerde böyle hükümetin çok hoşuna giden, iktidarın ya görüyor musunuz bakın biz bu kadar yanlış yapıyoruz. Her türlü hukuksuzluğu, adaletsiz yapıyoruz ama yine de halk bizi destekliyor. Size ne kardeşim? Diye bir sonuç okumaması gerekiyor bu seçimlerde. Dolayısıyla bu seçimlerde kullanacağımız oylarla sadece belediye başkanlarımızı seçmeyeceğiz. Aynı zamanda iktidara bak yanlış yoldasın diyeceğiz. Hatan var diyeceğiz. Seni uyarıyoruz diyeceğiz. Aklını başına al diyeceğiz. Yani bu seçimlerde değerli arkadaşlar hükümete bir sarı kart göstereceğiz. Bu sarı kartı bu sarı kartı göstereceğiz ki akılları başlarına gelsin. Bu sarı kartı göstereceğiz ki ya dur ya biz herhalde bir yerde hata yaptık desinler. Başka türlü inanın olmayacak. Bu seçimlerde sarı kart, çünkü merkez hükümet değişmiyor. Belediye başkanlarımızla ilgili oylama var ama genel seçimlerin günü geldiğinde de inşallah hep beraber o hazırladığımız kırmızı kartı inşallah göstereceğiz. Değerli Bolu dostlarım, şimdi Gürkan Yetkin Bey'i ben şöyle bir sahneye davet edeyim. Biz tabii Ankara'da şöyle elinden tuttuk kendisini aday ilan ettik ama bir kez de burada Bolu'da huzurlarınızda Bolu'da huzurlarınızda şöyle bir yanında durduğumuzu, her zaman yanında arkasında olacağımızı, her zaman destekleyeceğimizi Bolu'da herkesin huzurunda bir açıklamak istedim. Biliyorsunuz kendisi inşaat mühendisi. Fotoğrafı kaçıranlar için ayrıca tekrar imkanımız olacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Ee, kendisi inşaat mühendisi ama öyle inşaat denilince gözünde böyle haksız rant oluşanlardan değil. İnşaat deyince gözünde dolar, euro işaretleri oluşanlardan da değil. Ve inşallah sizinle birlikte Bolu halkına hizmet etmek için çalışacak. Bolu'yu layık olduğu gibi demokrasiyle, adaletle ve inşallah tertemiz yöneteceğiz. otuz bir Mart'a kadar hep beraber çok yoğun bir şekilde çalışacağız ve inşallah başaracağız. Şehrimize, ülkemize hayırlı olsun diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.